Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biz bir maç <clears throat> olan bu yine tuttu ya. İkidir. Neyse, Hazard'da Hazard'ımızı alalım. Hazard. Beyler, Hazard'ı aldık. Eden Hazard. Şimdi takıma geç. Oyun planı. Kadro dışı. Hazard nerede lan? Oğlum Hazard neredesin? Aa, Hazard. Vermedim ya acaba. Verdi oğlum. Ben körüm bulmadım yoksa. Ha burada ya. Ben bunu arıyordum arkadaş, şey yedekli. doksan sekiz doksan sekiz. Bunu buna değiştir. Buna şey verebilir miyiz? Seviye atlat. Atlatamıyoruz. Bu yani. Biz de ne yapacağız biliyorum. Seviyesini oyuncu birleştir. Bunlar değil, bunlar değil. Ben bunu sevmiyorum zaten. Kilidini aç. Ne de bu kalsın ya. Bu doksan dokuz. Bunları oynatmıyor, oynatmıyorum ki zaten. Onayla. Kilidini aç. yüz. Bir tane oyuncu daha versem. Oyuncu birleştirme. doksan üç var. Bu değil, bu uzun kafa. Bunları oynatmıyorum zaten. Bunun kilidini aç. Hazard son seviye ulaştı beyler. <laughs> Bir şekilde ama ben bunu koymam lazım. Ama o da iyidir ya.
Kadro dışı bekle ya. Bunu bir ayarlayayım ya. Hmm. Tamam ayarladım ya. Dur lan ayarladım. Yedekler Messi. Hazard. Hazard'ı aldık. Tamam. Hazard'ımızı aldık. Bu ne? İki oyuncu ile Hazard'ı geliştirdik. Ama yüz iki oluyor dediler ya Hazard. Bende niye yüz iki olmadı? Oyuncu beceri arttırma. Bu mu istiyor acaba? Acaba bir saniye ya. Bunu da istemiyorum. Böyle bir saçma oldu. Böyle olsun. Şimdi bir lig maçımıza girelim beyler. Ligim. Ama hazırda oradan getirmem lazım. Yedekler. Abi kadro dışı ya. Bir tane bunu bunu koy. Bir de Hazard'ı da koyduk mu? Hazard nerede? Yine bulamıyorum. Hazard. Tamam. Acaba Tamam. Bizim kadromuz tamam. Şimdi kritik en iyi oyuncu statünden oynayacağız tekrardan. Beyler birer like birer abone de olursanız çok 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 sevinirim. Bakalım El Hazard nasıl bir iş çıkaracak bize. <clears throat> Duyduğuma göre Hazard yüz iki oluyor ama olmadı. Niye olmadı bilmiyorum. Hazard.
Evet, iki takımın da coşkulu taraftarlarının bizi karşıladığı bu özel maçın yayınına başlarken hepinize hoş geldin diyoruz.
Evet beyler.
Tahmin edebileceğiniz üzere takımların sahaya çıkışı bile nefesleri kesmeye yetti. İki kulübün oyuncuları için bu maç yalnızca üç puandan ibaret değil.
Olmadı.
Bu maç boy gösterme, onları destekleyen herkesi gururlandırma zamanı.
Oo.
Renkler canlı ve parlak, marşlar gürültülü ve duygu dolu. Maçın tonu çoktan net bir şekilde belirlendi.
Bir türlü top çıkmadı lan.
Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Fenerbahçe, Fatih Karagümrük'e karşı.
Gol.
Karşılaşma geçmişine baktığımızda sürprizlere açık olmamız gerektiğini anlayabiliyoruz.
Hay ben.
Bitmeyen mücadelenin yepyeni bölümündeyiz. Önemini hiç yitirmeyeceği o kadar belli ki.
Şimdi beyler beyler beyler. Baba bizimki bize on, on, onlara çarpıyor.
Tam Eden Hazard'ın neleri yapabildiğini ve neleri yapamadığını çözdüm dediğinizde sizi yeni sürprizlerle şaşırtıyor.
Evet, gerçekten yaratıcılığının sınırı olmayan bir oyuncu.
Kesinlikle. Ne yapacağını tahmin etmek imkansız. Evet, oyunu temelde...
Messi!
Şey, ooo, gole bak be.
Gol! Fenerbahçe'nin golü!
Bu şekilde yapmam lazımdı. üç kişi Hazard'ı tutuyor ya.
Yani kaleciye yazık oldu ama golcünün de hakkını vermek lazım. O noktaya gelebilmek için ne uğraşlar verdi.
Beyler. Abi.
Fenerbahçe harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Güzel bir pas geldi. Şut çekiyor.
Of. Bu adam manyak be.
Top ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Anlayamaz tabii rakip.
Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Hadi Hazard bakayım.
Aman kötü yakalandılar.
Oho.
İlerleyecek bir yol buldu.
Hazard.
Sert bir vuruş. Attıkça atıyorlar.
Abi. Hazard atmadı ama Ronaldo'ya golü çıkarttı.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Hazard, Hazard, Hazard.
İnanılmaz bir farkındalık. Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
Oha.
Fenerbahçe büyük bir üstünlük kurdu.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Adamlar öyle bir pasta geldi ki gol zannettim.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Abi ya.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Takım arkadaşını yolladı. Şut geldi. Ve gol!
Tebrik ediyorum, tebrik ediyorum. Golünüzü attınız böyle.
Usul usul yaklaşıyorlar. Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum. Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı. Kolay iş değil.
Yoksa muhteşem bir geri dönüş mü geliyor? Ve müdahale geldi. Eden Hazard geçmeyi başardı.
Topum çıkmadı be.
Valkovic ön sezilerini devreye sokuyor.
Abi bunlar benden daha güzel pasta oynuyor ya.
Savunma planları inanılmaz azimli. Temaslı ve fiziksel bir mücadele sergiliyorlar.
İlerlemenin yolunu buldu. Muhteşem.
Abi yemedi be.
Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. İleriye doğru Saka.
Hazard'a ver.
Eden Hazard. Eden Hazard!
Of.
Bir anlığına zaman dondu.
Plase dedim. Atayım ama ben plasalarım niye yavaş gidiyor?
Pas başarılı olmadı. Bakışlarından her şey okunuyor. Daha fazlası gelebilirdi.
Drogba. Çok güzel gördü.
Hazard.
Eden Hazard! Top ağlarda.
Sonunda golünü attı he.
Taraftarlar istedi. O yaptı. İnanılmaz bir performans. O kadar iyi falso verdi ki.
Mükemmel bir performans izledik. Tekniğinin ne kadar etkileyici olduğunu söylemeden geçemeyeceğim.
Fark üç oldu. N'Golo Kante ileri doğru koşuyor. Güçlü savunma boyun eğmeyi reddediyor. Güzel bir pas. Uzaklaştırmayı deniyor. Eden Hazard hızlanıyor. Güzel bir boşluk yakaladı. Eden Hazard! Tekrar denedi.
Abi ya. Eden Hazard'ın çalımları güzel ya. Güzel aradan çıkıyor. Şimdi biz bunu ne yapacağız? Pasta gideceğiz.
Kısa mesafeli oynuyor.
Hazard.
Ronaldinho. Pas geliyor.
Kaleyi deniyor.
Evet.
Ve gol geliyor.
Hazard, Hazard, Hazard.
Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Anlayamaz.
Ve adrese teslim gönderiyor.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Eden Hazard ağır baskı meyvelerini verdi.
Abi ya.
Atakan Çankaya. Eden Hazard iyi oynadı. Şut deniyor.
Of.
Kaleci ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor.
Gitmedi ya.
Müthiş bir çaba gösterdi, söylemeden geçmeyelim.
Gitmedi. Hazard, Hazard.
Belli ki şık bir şey yapmak istedi.
Bir şey daha yapalım.
Kullanacakları ikinci korner bu. Alexander Arnold çok uzağa bakmıyor.
There will be three minutes added time.
Müthiş fırsat. Dönüp geri atmayı seçti. Ve şut geldi.
Abi ya çok sert vurdum sanki.
Sağlam vurdu gerçekten.
Olmadı.
Evet sağlam vurduk ama olmadı.
Bu anı unutamayacak.
Unutmayacağım zaten de. Çünkü videolarımda olacak. Oy.
Van Dijk.
Abi ya. Ha bak ikisi de bıraktı ha.
Ve müdahale geliyor. N'Golo Kante. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına gidiyoruz.
İlk yarı bitti. Şimdi Cristiano Ronaldo gelmeyecek artık.
İnanılmaz karşılaşma. Böyle bir skor tablosunu hiç
Please welcome our lads to the field.
Ta ki güzel bir kart gelirse açıl bin beğeni, buna
beklemiyordu.
Ne zaman arkadaşlar sonucunu golle bitirdiler.
bin beğeni gelirse
Bu hızla devam ederlerse onları yakalamak için rakip oyuncuların kanat taktırması gerekebilir.
bu videoma.
Tam da beklediğimiz gibi ilginç bir derbi oluyor. Devre arasının ardından her şeyin aynı... Drogba!
O abi ya. Abi yine tuttu be.
Kaleci kalesinde netleşiyor.
Yine tuttu be.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Yine tuttu.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Güzel oynadığımızı düşünüyorum ama tabii yorumlar size size kalmış.
Alexander Arnold kısa oynuyor. Ramzi istediği yer. Son vuruş!
Ay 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 ay.
Ve top dışarıda.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Gerek yok ki zaten.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
Of.
Vites yükseltiyor.
Şimdi orta çıkaracağız beyler.
Top arka direğe bitirebilecek mi?
Ay Messi, ay Messi, ay Messi.
Altıncı gol etti.
Fenerbahçe her zamanki gibi hızlı hücum fırsatlarını kaçırmıyor.
Messi.
Böyle durumları değerlendirmek için hazırda bekliyorlar.
Kaçırmayız tabii.
Abi topunu alamadım ya.
Güzel bir yerde iyi yakaladı. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Van Dijk.
Van Dijk.
Eden Hazard. Şimdiden iki gol adını yazdırdı.
Baksana bunu bunlar güzel dönüş yapıyor ya.
Kurtulmayı başardı.
Dönüşleri güzel. Hop.
Ayaklarını müthiş kullandı. Topa doğru yarış başladı adeta. Eden Hazard.
Abi be, abi be.
Elinden gelenin en iyisini yapması gerekiyordu. Öyle.
Eden Hazard. Plaseci değil değil mi ya? Düzdür acaba. Keşke plaseci bir kartım olsaydı ya. Durmadan plase atardım.
Hemen müdahale etti. N'Golo Kante. Lionel Messi topu aldı.
Messi gidiyor.
İlerliyor.
Messi gidemiyor.
Savunmada eyvah! Çok kötü pas. Enfes müdahale. Berkay Özcan.
Bunlar nasıl gitmeye başladı be? Nereye?
Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar.
Müdahale de çok güzeldi. Getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Ay.
Top out'a çıkıyor.
Pardon. Pardon beyler, pardon. Abi ya bizimki illaki adama çarpacak mı?
Berkay Özcan ve topu kaptırdı. Ronaldinho.
Koş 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 koş.
Ronaldinho kontrolü eline aldı, ileriye doğru gidiyor.
Hop.
Top şimdi Lionel Messi başarabilir mi? Yeniden deniyorlar.
İşini garantiye almayı tercih.
Abi kaleci yemiyor be arkadaş ya. Sana bir vereyim. Sonra Messi'ye.
Lionel Messi topu aldı.
Sonra Hazard. Hazard'ın
Müthiş bir hareket. Eden Hazard. Umut vadeden bir koşu.
Belli ki risk alacak havada değil.
Lionel Messi topla ilerliyor. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Atakan Çankaya. Defansın arkasına kurtulmayı başardı. Enfes bir dokunuş.
Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler.
Cesurca mıydı, pervasızca mıydı karar veremedim. İkisi birden de olabilir.
Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi.
<laughs>
İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz.
Ama yanlış verme be arkadaş.
Neredeyse fiziksel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor.
Substitution.
Fatih Karagümrük hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Kendini parçaladı resmen. Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
Kontratak fırsatı. Berkay Özcan. Olmadı. Topu kaptırıyor. İlerliyor. Lionel, Lionel Messi.
Messi.
Ortayı gönderdi.
Tekrar orta.
Yine içeri. Müthiş bir kafa.
Olmadı.
Güzel orta. Büyük bir fırsat.
Olmadı. Messi ile vurmaya çalıştık ama.
Son beş dakikaya girdik. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Ortaya nişanladı.
Kaleci ne yapıyorsun kaleci? Eden Hazard, Hazard. Kimse yok ki orada. Tamam yo bir git ya.
Ani bir kontratak şansı. Lionel Messi pasını verdi. Saka. Eden Hazard. Atakan Çankaya topu kazanmak için iyi mücadele etti.
There will be one minute added time.
Uzatma yalnızca bir dakika. Etrafında kimse yok.
Evet beyler, birinci yarı bu şekil, ikinci yarı da bu şekil bitmek üzere.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik.
Şimdilik Allah'a ısmarladık. Kendinize çok çok iyi bakın. Birer like birer abone olursanız çok çok sevinirim.
Bomba gibi bir
Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Görüşürüz beyler. Fenerbahçe otuz dörde çıktı. Beyler görüşürüz. Allah'a emanet olun.